Çıkamıyorsun. Hadi.
Anne gel.
Geliyorum geliyorum, hadi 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 hadi. Merdivenlerden çıkıyoruz biz. Gel. Hadi. Kim daha hızlı çıkacak acaba? Ay çıkamadım ben Aybüke, burada kaldım. Ben seni aşağıda bekliyorum. Kaydıraktan kay da gel, olur mu? Hadi görüşürüz aşağı. Aybüke neredesin? Gel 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 gel. Aybüş kırmızı kaydıraktan kayıyor. Hüseyin Eren. Neredesin? Gel Aybüş gel.
Anne buna.
Gel anneciğim gel. Gel başka kaydırağa gidelim mi seninle? Hadi gel. Hadi topun içinden gel. Yürüyerek gelir misin? Ya toplarda. <laughs> Evet Aybüke kırmızı kaydıraktan kayıp geldi, biliyor musun? Hadi gel gel gidelim gidelim. Koş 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 koş. Gel ver elini. Gel. Gel. Gel anneciğim. Tamam. <laughs> Koş koş geri gel, hadi geri gel. Hadi Aybüke koş da geri gel hadi. Koş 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 koş. Gel. Aybüş yanlış yerden kayıyorsun. Kay, aşağıda görüşelim Hüseyin Eren. Nerede bu, nerede bu? Daha gelmemiş. Daha gelmemiş ya. Allah'ım Allah'ım gelmemiş daha. <laughs>
Nerede şu çocuk ya?
Çocuklar nerede ya? Çık çık çık. Aybüke hadi gel gel Aybüke, koş koş koş. Gel gel gel. Gel. Oo düştün. Hadi gel Aybüş gidiyoruz gel. Koş koş abi bulalım. Abi nerede acaba? Koş koş koş. Abi bulalım hadi. Hadi bir kere daha zıpla. Hadi zıp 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 zıp. Oley. Hadi ben gidiyorum. Bu renkli merdivenlerden iniyorum.
Oo. Onunla mı çıkacaksın? Oo, Hüseyin Eren küpü de çıkartıyor. Neredesin? Gel.
Geldim. Bak buradayım arkadaşım.
Hadi oğlum sen de çık. Hadi yukarı çık, sonra da kay gidelim. İkisini bir mi çıkartacaksın? Hadi hadi hadi. Önce bir tanesini çıkar, sonra bir tanesini bence. Oo, yo. <laughs> Aybüke sen de onu mu çıkartıyorsun hadi. Az kaldı Hüseyin Eren, az kaldı, çok az kaldı. Aybüke kaybetti. Ama Hüseyin Eren pes etmiyor. Küpünü en sona kadar çıkarmaya çalışıyor. <laughs> Evet, evet, evet. Oley! Hüseyin Eren. Hüseyin Eren. Hadi bir dokun bakalım. En başa kadar bir dokun. Oley! <laughs> Hadi kay da gel. Ama düşersin orada. Gel gel. Gel. <laughs> Arkadaşlarına bir bay bay yapar mısın anneciğim? Görüşürüz.